Bir garip kaçış hikayesi. Kaçan e, yerim belliydi diyor. E, ama eşini kaybeden Süleyman karısının on yedi Ağustos'tan beri nerede olduğunu bilmiyor. Selcan'ı bulduk ve Selcan şimdi stüdyomuzda, alkışlarla kendisini davet ediyoruz. Hoş geldin.
Hayırlı yayınlar Esra abla, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Bak dört aylıkta hamilesin, gebelik nasıl geçiyor?
İyi bakalım şu an.
Ha?
Şu an iyi, sancı falan yok.
İyi, var mı öyle bir şeyin?
Var.
Bulantı falan var mı?
Yok, geçti gari.
Ha?
Geçti.
Geçti. İstiyor muydun bu çocuğu dünyaya getirmek? Yani
İstemiyordum Esra abla. Kendisi istiyordu. Olsun deyip duruyordu yani. Ben istemiyordum.
kaç çocuğunuz var?
Bir düşük oldu işte. Beş olacaktı.
Hayatta olan, şu anda baktığınız üç tane, yaşları
Üç tane. O kızım on altı yaşında, on beş yaşında oğlum var. En küçük de altı yaşlarında.
altı yaşlarında.
Hı.
Siz bu altıncı altı yaşındaki e, yaşındakiyle Denizli'de yaşıyordunuz.
Mayıs'ın beşinde doğduğuna göre. Hı.
Bir de yolda bu var.
Evet.
Diğer büyükler sana biraz tepkili galiba.
Devam et. Konuşmana devam et. Doğru konuş.
Dur bir dakika.
Evet. Ne buyur abla, duyamadım ki.
Büyükler sana biraz tepkili diyorum. Biraz kızgınlarmış sana.
Neyse, onlar dolduruşa gelmişlerdir. Onlar ufak, seslenmiyorum.
Anladım. Küçük oldukları için.
Sizin anneniz kaçsa tepki gösterir miydiniz? Mesela çocukların yerine kendini koysan,
Heh.
çocuklar gibi düşünsen, yani Hı. aynı pozisyonda sen olsan, sana onu annen yapmış olsa kızar mıydın annene?
Hı. Hayır, asla kızmazdım.
Suratıma bak, suratıma.
Şimdi
Çünkü annemizi biz hacca taşısak dahi hakkını ödeyemeyiz.
Suratıma bak, suratıma.
Çünkü biz onun sütünü emdik yani.
Bana bak, bana.
anne ne yaparsa yapsın o süt o kadar kıymetli ki her şeyi yapabilir.
Bana yalan atıp da Akan Mahallesi'ni gezip geleceksin diyen yalan söyleme, buraya bak.
Ki yapamaz. Şimdi Selcan'cığım on yedi Ağustos'taki gidişin bir muamma.
Evet.
Kocan diyor ki Afyon Şuhut'ta.
Yalan abla ya.
Sen diyorsun ki ben Konya'da annemin evindeydim.
Ben onun ne şey olduğunu, yalancı olduğunu biliyorum zaten.
Süleyman karşında.
Ben ben seni telefonu aradım.
Ya Hı.
Çıktı bir efendi herif. Şahidim de var.
Yalan söyleme.
Yalan, şahidim de var yanımda.
Ben sana ne dedim? Bana eziyet edersen ben bu evi terk ederim dedim, değil mi?
Dedi ki, hayır dedi ki bana adam. Bunun peşini bırak. Bize küfürlü konuştuk.
Yalan söyleme. Öyle bir şahısı tanımıyorum ben Esra abla.
Konuştuk, ondan sonra adam dedi ki bana.
Yalan söylüyor.
Ben adama dedim ki dört aylık hamile. Hadi bana acımıyorsun. Beş yaşında çocuğa acımadın mı? Hayır hamile değil dedi bu adam. De, hayır dedi, hayır.
Tamam, sorununu o kişiyle hallet.
Ondan sonra dedi ki bana, bu çıktı.
Kimi tanıyorsan. Bana niye diyorsun ki? Ben tanımıyorum.
Bana niye eziyet ettin, herife gitmezdim dedi. Niye yalan söylüyorsun? Telefonda konuştuk senden.
Tamam, o kişiyle, o şahısla hallet. Ben tanımıyorum ki o adamı.
on yedi Ağustos'tan.
Sen o adamın yanındaydın.
İspatını getir, delilini, gel, kağıdını, küreni getir.
Bir hafta sonra aradım seni, gittikten sonra seni telefonun saat onda bir adam çıktı.
Hı. Yalan söylüyorsun.
Hayır, şahidim var yanımda.
Yemin et, Kur'an'a çarp hadi.
Yemin ederim şahidimi getireyim, telefona bağlanabilir. Dedi ki bana, bunun peşini bırak, ben Recep
Getir, getir. Hı.
Beş yaşında çocuğa dört aylık hamile dedim. O dedi, o dedi ki hamile değil dedi o adam. Dedi ki hamile. Bu dedi ki.
Şimdi senin iddian şu, sen bir adamla telefonda
Ya onların belki şey
Evet, evet.
konuşuyorsun ve o adam Havva'nın,
şeyleri vardır belki. Kötü iş.
Çek.
Selcan'ın hamile olduğunu ilk kez senden duyuyor.
Evet benden öğrendi.
Hatta hamile olduğunu duyduğu için şaşırıyor.
Ondan sonra buna dedi ki.
Böyle bir şey yok diyor.
Evet. Buna dedi ki kız sen hamile misin dedi. Bu da dedi ki Apollo dışına ver dedi. Bunu aldım elime. Bu dedi ki bana eziyet etmedin ben herife gitmezdim dedi.
Ya sen belki onların şeyleri vardır, düşmanları diyebilir.
Şahidim var şahidim.
Sen niye
Sen kendin de
Selcan,
inanıyorsun?
konuştun.
Senin yaşın kaç?
Sen kendin de konuştun bende.
Selcan.
Neyse ben seni biliyorum ya. O yüzden Esra ablayla
Şimdi
Seni
konuşuyorum.
ee, bak diyor,
sevdiğimi var ya nankör olsun.
Sen
Senin için anamı burama aldım. Seni burama aldım. Her dediğini yaptım.
Hı.
Denizlilere yemek yemeye gönderdim.
Sen sevdin de tamam. Hı.
Ben Denizli'ye geldim.
Hı.
Daha bir sene, bir sene oldu elbise almadım. Sana doldurdum elbiseyi. Yazıklar olsun sana.
Sevdin de, sevdin de annen baban beni dövdüğü zaman, çocuğunu dövdüğü zaman Akşehir'de gece yarısı niye bıraktın beyefendi?
Heh. Ya, senin arkandan geldim. Anamı terk ettim. Babamı terk ettim. Bak anamı terk ettim.
Hadi söyle.
Babamı terk ettim. Memleketimi terk ettim. Konya Denizli'ye geldim. Niye geldim? Senin için sevdim.
Böyle olacağını kaçmazdın.
Sende evlat sevgisi yok. yirmi dört saat şu telefon. Sende telefon var.
Bende evlat sevgisi var. Ben o çocukları be bebekken
Bana dedin ki.
otur sen Selcan.
istedim de verdin mi? Günerebe var Bariye'nin Günerebe.
Bana dedin ki.
Bağlanıversin o zaman.
Bana dedin ki.
Hadi.
Bir.
Verdin mi istedim de ben senin yüzünden annemden bir ton dayak yedim o kel bayramların orada.
Bana dedin ki. Adam o adamdan geliyor.
Çocuğu verdin, verdin mi bana?
Yemek yiyoruz. Çay içiyoruz. Recep senden iyi. Böyle.
Sen de içki içmeden çatıyorsun ama.
Seni sevdi de namusuna sahip çıktı. Niye çıkarı vurdu?
Diyor ay bıktım sizin bu yaşamlı bu kadar ucuz bağınızdan.
O kaçıran adam diyorum. Kaçıran adam. Namusuna sahip çıkacakmış ya ne oldu?
Şimdi diyor ki Selcan,
Sen adamdan istettin ama ben karım istiyorsun dedin. Onun ben e, bekar olduğunu bilmiyorum yani ha, şey.
Seni kandırdı telefonda. Seni telefonda ne dedi biliyor musun? Bekarım.
ya şimdi Recep konusunu kapatın çünkü Recep'e kaçtı.
Ben evet. Onun evli olduğunu bilmiyordum diyorum bak.
Recep'ten döndü. Sen bunun için yaşadığın şehri, memleketi, herkesi
Beni sinirlendirme.
Memleketi bunun için terk ettim.
arkana.
Annemi babamı bunun için terk ettim.
Ha.
Babam bana dedi ki getirme. Ben babamı buraya aldım, ailemi. Onu burama aldım.
Tamam.
Memleketi terk etmedin. Biz oraya
Affettin yani.
Evet
çalışmaya geldik.
O
çocuğum vardı
Niye yalan söylüyorsun
mevzu,
beş yaşında affettim.
arkadaş sen?
o mevzu bitti. Peki barıştıktan sonra hani şehirler değişiyor, evler değişiyor, yeni
Yalan ya.
Ne
Biz oraya
bir hayat kuruluyor.
yalan ya?
çalışmaya gittik. Niye yalan söylüyorsun?
Tamam çalışmaya gittim. Niye? Denizde çalışıyordum.
Hı.
Daha söz verdik. Bir daha telefondan görüşmeyeceğim kimsine.
E.
yirmi dört saat.
Asıl sen söz vermedin mi arkadaş anam gile?
Gece, gece ikiye kadar böyle telefon.
Ben bu kıza e, bu kıza eziyet edersen çocuğunu çocuğunu topla. Git demedim benim annem. Sen de sustun bir daha etmeyeceğim dedin.
Ya ben etmeyeceğim. Tamam ben etmedim mi?
Eski olayları, Recep olaylarını kapat dediler sana.
Ben etmedim. İşten geliyorum.
Ama sen orada açtın beyefendi.
Beş yaşında çocuğum var. Çocuğum.
Hı.
Eski olayları açarsan böyle uzar.
İşten geliyorum. Kapıdan geliyorum. Baba.
Dur bir dakika Sercan.
Beş yaşında tam çocuğum konuşamıyor tam. İşten geliyorum kapıya.
Niye konuşamıyor?
Şiddet var ya, kurtarın bu, bu
Yalan.
Evet.
Yalan.
adamdan ya.
İşten geliyorum.
E niye bunu bıraktın çocuğu giderken?
Ben evden kaçtım ailem ama o çocuk arkamda kaldı.
Benim çocuğu dövsem.
Neden biliyor musun? Bu şahıs dövüyor çocuğu yazık ya, ben
Onu da soracağım.
Ben çocuğu dövsem.
acıyorum ya.
Evet.
Annesini ister, babasını ister.
Ya sen ne oğlum, sen istemiyor ki çocuğu dövüyorsun, kaçıyor ya.
İşten geliyorum. Baba, anne hı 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 böyle etti diyor.
Ne diyor?
Ne etmişim?
Baba, anne hı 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 bir de böyle etti diyor. Yaslıyor diyor.
Neyi
Bu
Yazışıyor diyor.
yazışıyorum ya, ben oğlumla konuşuyorum.
ne diyor dedim. Çocuğa bakma diyor.
Peki şu gidişini bir anlatır mısın? Denizli'deki evden. O diyor ki Denizli'den, bir dakika Süleyman.
Doğru söyle. Nasıl gittiğini de doğru söyle.
Neyi doğru söyleyeceğim?
Süleyman'ın iddiası.
Tamam herhangi bir araca bindim, o Konya'ya gittim
Ne
Süleyman ama şey
aileme.
Konya'sı ya?
Selcan
Yalan.
Arkadaş ne var burada?
Konya'ya gitmedi.
konuşacağız.
Ben nereye gittim?
Bir saniye.
Nerede çıktı arkadaş?
Şimdi sevgili seyirciler.
O şahıs bana Şuhut'ta olduğunu söyledi.
Ya yalan söyleme be.
Kocanın, kocanın
Arayacağız şimdi seni.
Lan oğlum çıktı ya Konya'dan, annemgilden bulundu Caner'i.
iddiası şu. Karım,
Beyle Şükrü abi beni ailemin evinden getirdi.
Selcan bir oturur musun? Bir dakika Selcan bir otur.
Daha vurdu.
Bir dakika. Kocanın iddiası şu. Denizli'deki evden hava alacağım diye karım çıktı.
Ha, evet doğru konuş. Evet.
Ee, ben de onu gizlice takip ettim.
Abim işten gitmiyor, geri döneceğim.
Duraktan bir araca, bir dakika duraktan bir araca bindi ve orayı terk etti.
Dur dur. Dur. Sus, onu da anlatacağım.
Sen Denizli'den nasıl çıktın?
Hadi.
Esra abla bak dır dır çenesi bu beni bıktırdı.
Hı hı.
Kafayı yiyecek gibi oldum.
Hı.
O yüzden ben biraz havalıyım dedim buna. Geri geleceğim dedim.
Niye bıktırdın?
Eğer dönüp şa- girerim dedim.
Bak, doğru konuş, doğru.
Yalan söyleme, girerim dedim.
Doğru, doğru konuş.
Hayır abini beklemeyeceksin.
Evet. Sen hava almaya gideceğim dedin. O dedi ki bu evden çık git.
Ha? Bir havalıyım dedim ben bunu. Orada duraklarda gezecektim.
Sana yazıklar olsun sevdim ben.
Yalan söyleme. Doğru konuş.
Bak doğru konuş. Dedin ki
Oğlum sen de doğru konuşuyorsun.
Süleyman.
abim işten gelecek geri döneceğim dedin. Dedin.
Tamam.
Ben tamam abimi bekleyeceğim.
Tamam doğru doğru.
Sen uymayacaksın dedin ama.
Sen sen on altı Ağustos'ta gece ikide ben yaşlığını gördüm telefonda.
Hı. Hı. Neyi yazıştım? Oğlum ben film indirdim.
Kanepeye aynı böyle uzanmışsın.
Film izliyorum. Niye yalan söylüyorsun ya?
Elinde telefon şöyle şöyle abin yürüdü.
Orada abim de var. Yalan söyleme. Allah'ını seversen. Hı.
Ben de bir baktım yarım saat takip ettim.
Neyi abim uyurdu? Cumartesi günü abim uyur mu?
Saat ikide bir bayan olur mu telefonda?
Pazar günkü ertesi gün.
Dedim ki sen kimine yazışıyorsun dedim.
Yazışmıyor. Bak yalan söyleme.
Arkadaşım gözümle gördüm.
Bak yalan söyleme. Orada şey filme bakıyordum.
Ben yalan söylemem.
Yalan söyleme. Ondan sonra bir iki oluyor yani saat bu da yazıştı erkeklerle.
Hayır değil. Ya, ya bir bayan gece ikiye kadar ne işi var telefonda?
Uyur kalır ya yani yazıştı der.
Peki.
Ne? Ne ne işim var? Ne zaman yazışıyorsun?
Senin
Ya, yalan söylüyorsun.
lütfen.
Sen
O şey.
Ee,
var ya birileri köyde doldurmuş, o yüzden böyle yapıyorsun.
Hayır seni şimdi seni gören
senin gene
Ha?
bir iki hafta göre, gören Afyon Şuhut'ta arkadaşı bağlayın. Görürüm sizi.
bir dakika. O gece senin
Ya onların düşmanı vardır belki, ne bileyim ben arkadaş, git
Hayır.
Selcancığım benim yüzüme
onlarla hallet.
Çağır diyor mu?
bakar mısın?
Ben bilmiyorum, bana sorma.
Selcan o gece senin biriyle yazıştığını düşünüyor. Gene o geceden bir
Yalan söylüyor ya, görüp duruyor, ben film izliyorum.
Ne filmi ya?
tartışma başlıyor. Sen ertesi gün diyorsun ki ben hava almaya çıkacağım.
Evet çünkü dırdırla bıktım artık ya, psikolojim bozulacak.
Ne bu?
Ben dedim biraz havalıyım.
Senin psikolojin bozuktu bozuk.
Hı hı.
Ha doğru, makyaj da yaparım ben, çarşıya da gider her şey böyle temiz giyinirim ben.
Bak. Heh, bak bak bak.
Böyle pis sevmem yani.
Evet.
Doğru.
Bu kızar doğru, ben e, kız.
Ben seni niye kızıyordum?
Eğer benimle gezersen et.
Neye kızıyorsun?
Tek başına giden bayan. Söyleme ayıp.
Hı.
Saate bakıyor. Saat ikiye geliyor. Duşunu yaptın, duş yaptın.
Hı.
Elbiseni değiştirdin.
Attın attın.
Banyo yaptın.
Gelme demedin mi sen?
Yüzüne beyazsın. Nasıl akana gezmeye gidiyorsun böyle sen? Ben yokum yanına. Nasıl gidiyorsun?
E herkes gezmeye böyle gidiyor. Dışarı çıkarken kendine özen gösteriyor.
Banyo, hayır. Banyosunu yaptı.
Ya sıcak, denizli sıcak ya.
Banyo yaptı.
E yapabilir.
Ya denizli sıcak arkadaş,
Yapma. E benimle gezer.
Ya temizlik
sen niye böyle yapıyorsun?
Benimle
Eve erkek mi
imandan gelir.
geziyor.
aldım?
Benimle gezerken git.
Süleyman'cığım ne zaman duş alıp almayacağını sana mı soracak?
Ya onu değil. Benimle giderken istiyorum.
Ya Esra abla bizim denizli çok sıcak.
Sürme çeksin.
Bu, bu da biliyor da
Yanımda yokken nasıl çekiyor?
Bir dakika.
işte.
Evet Süleyman, bunu sana açıklayamayacağım saatlerce.
Aman ya, aman.
Sonra sen hava almaya çıktın.
Evet, doğru.
Çünkü dırdırından bıktım.
Dırdırına bak.
Tamam.
Biraz hava dedim, geleyim dedim. Sakın gelme. Hı. Seni eğer dön, şayet dön, rezil edecek herkese.
Evden çıktın. Çıkarken yanına neler aldın?
Hiçbir şey almadım içine.
Hiçbir şey. Kimlik, kimlik, kimliğin.
Çat, çantamı aldım sadece.
Sen bir markete gitmek için.
E kimliğimi niye almayacaksın?
Tamam, markete.
Gülüşlüsün, şu yaptığın ceviz kabını doldurmaz.
Sen, sen, sen.
Bir dakika.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Herkese rezil oluyorsun ama.
Ben bundan iki hafta önce, daha ailemiz ben işten çıktım, rahatsızlandım.
Hı.
Eve geldim. Beş yaşında çocuğu eve bırakıp gidebilir mi?
Nereye bırakmış?
Ne zaman gittim bak da.
Gittin, yalan söyleme. Eve bırakıp gitmiş. Geldim eve.
Ben ne yalan söylem, ben o çocuğu da yanımda götürdüm.
Çocuğum evde tek başına. Yalan, şahitlerim var, komşum var, komşum, ev sahibi.
Ay.
De,
Tamam
Çocuk evde tek başına mı?
tek başına.
orada Afyonlu birisi var, komşum, onun oğlu gördü ben çocuğu götürdüğüme gezdirdiğime dair.
Bak. Hayır. Bak. Hayır. Onu demiyorum.
Yalan söyleme, sus.
Bak, komşuma bağlanabilir mi?
Bak yalan söyleme, bağlan.
Geldim, evde yok.
O kom-
Çocuk komşu dedi ki ekmek almaya gitti, bir saat oldu dedi.
Hı hı.
Çocuğumu aldım, ev sahibime bıraktım. Bunu aramaya gidiyorum.
Hı.
Aramaya.
Hı hı.
Arıyorum arıyorum yok. Babasına telefon açtım. Selcan yok dedim. Dedi ben ilgilenmedim.
Babası dediğin Selcan'ın babasını aradın.
Evet, Selcan'ın babası.
Onları da şey
Konya'da yaşayan
Evet.
diyorsun yani salak.
babasını aradın. Tamam.
Yok dedi, tamam mı? Ondan sonra evime döndüm. Karakola gideceğim.
Hı.
Kayıptı tekrar.
Çocuk yanımda ama.
Şöyle geldim.
Nasıl kaçıyorsam sen.
Geliyor karşıma, gülerek geliyor. Neredesin dedim. Ben gezmeye gittim geldim diyor.
Tamam çocuk da var
Anladım.
Yalan söyleme.
yanımda, çocuğu.
Peki şu gittiği günü bir an. Sana bu evden git dedi. Sen ondan sonra ne yaptın? Onu merak ediyorum ben.
Ne zaman?
Heh.
Denizli'deki evden çıktığında.
Ha o zaman işte dırdırından bıktım da geri geldim dedim.
Hı.
Ama gelecektim de bu uyman dedi ben dedi.
Yalan söyleme.
Tamam.
Da, şayet döner gelirsen seni rezil ederim dedi bana.
Onu anladım. Artık dışarıdasın.
Hah.
Sonraki süreci anlat.
Nasıl ya?
Durakta bekliyordum.
Yani ne yapıyorsun?
Durakta.
Nereye
Hangi durak?
Hangi o zaman bindim önüne bindik.
gittin ilk?
Telefonu aradım.
Yalan söyleme bak, kırmızıyı, akı, siyahı bilmem ben.
Telefonu açtım. Hayır.
Herhangi araca bindim,
Doğru söyle. Bana bak bana.
Nereden bindin araca?
Konya'ya gittim. Sen ne ispatlamıyorsun? Senin amacın ne arkadaş?
Telefon.
Sen boşansana.
Telefonla arıyorum. Telefonla arıyorum da niye meşgul
Selcan.
Bu, bu iş diyor.
atıyorsun?
Ya ben çıkacağım, ben bunu dinleyemem.
Hayır çıkma.